elli yaşından sonra testosteronun en büyük düşmanının ne olduğunu biliyor musunuz? Yaş değil, genetik değil. Uyurken hormonal fabrikalarınızı içten yok eden sessiz bir iltihaplanmadır. Merhaba, ben Doktor James ve on beş yıldır kurul onaylı ürolog olarak çalışıyorum ve ilaç şirketlerinin bilmenizi istemediği bir şeyi keşfettim. En güçlü testosteron güçlendirici reçeteli bir ilaçta bulunmaz, mutfak dolabınızda saklanır. Sana bir şey sorayım, dürüst ol. En son ne zaman otuz beş yaşındaymış gibi hissederek uyandınız? Enerji dolu, dünyayı ele geçirmeye hazır, sizi yenilmez hissettiren o doğal sabah özgüvenine sahip misiniz? Eğer şu anda başınızı sallıyorsanız, o günlerin artık geride kaldığını düşünerek anlatacaklarımı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Üç hafta önce Robert ofisime geldi. altmış yedi yaşında emekli bir itfaiyeciydi ve sanki dünyanın yükünü taşıyormuş gibi omuzları çökmüştü. Gözlerimin içine baktı ve "Doktor, sanki kayboluyorum," dedi. Eşim beni artık neredeyse tanıyamıyor. Fiziksel olarak değil ama içimdeki ateş söndü. Testosteron seviyesi iki yüz seksen yedi idi. Bu, bizim kritik derecede düşük olarak kabul ettiğimiz seviyenin hemen üzerindeydi. Enerjisi tükenmişti, kendine güveni kalmamıştı ve en kötüsü de bunu yeni normali olarak kabullenmiş olmasıydı. Daha sonra olanlar, yaşlı erkeklerde hormonal iyileşme hakkında bildiğim her şeyi değiştirdi. Daha fazla ilerlemeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Aşağıya yaşınızı ve sizi buraya getiren temel semptomu içeren bir yorum bırakın. Her yorumu okudum ve bu hafta özel rehberimi göndereceğim beş izleyiciyi seçeceğim. Hormonal optimizasyon tamamen ücretsizdir. Ve eğer öğrenecekleriniz size yardımcı olduysa beğen butonuna basın. Bu, algoritmaya bu bilgiyi acilen ihtiyaç duyan daha fazla erkeğe göstermesi talimatını verir. Kimsenin bahsetmediği testosteron komplosu. Doktorunuzun size söylemeyeceği şey budur. Herkesin normal yaşlanma olarak kabul ettiği testosteron seviyesindeki o kademeli düşüş mü? Bu normal değil, kaçınılmaz değil ve kesinlikle tedavi edilemez de değil. Tıbbi çevreler testosteronun otuz yaşından sonra yılda yüzde bir oranında azaldığını söylüyor. Size söylemeyecekleri şey ise bu düşüşün üç gizli faktörün bir araya gelmesiyle hızlandığıdır. Kronik iltihaplanma, zayıf kan damarı fonksiyonu ve uyku hormonlarının bozulması.
Bu üç faktörü düzeltirseniz vücudunuz testosteronu nasıl düzgün üreteceğini hatırlayacaktır. Testislerinizi yüksek performanslı bir fabrika olarak düşünün. İltihaplanma sisteminizi doldurduğunda bu makineye kum dökmek gibidir. Her şey yavaşlıyor, üretim düşüyor, kalite düşüyor. Ama o kumu temizlerseniz, o dişlileri yağlarsanız o fabrika birdenbire tekrar canlanır. Sizi şaşırtacak bir şey paylaşayım. Yakın zamanda muayenehanemde çalışan altmış yaş üstü yüz kırk yedi erkeğin kan testlerini inceledim. En yüksek testosteron seviyelerine sahip olan erkekler, beş yüzden fazla kişiden bahsediyoruz doğal olarak, üç ortak noktaları vardı. Hepsi günlük olarak sağlıklı yağlar tüketiyordu. Hepsinin inflamasyon belirteçleri düşüktü ve hepsi düzenli olarak yedi saatten fazla uyudular. Hiçbiri hormon replasman tedavisi görmüyordu, hiçbiri. Şimdi bunu geçen ay beni görmeye gelen yetmiş bir yaşındaki James'le karşılaştırın. Eski deniz piyadesi çok güçlüydü ama testosteron seviyesi yüz doksan beşti, tehlikeli derecede düşüktü. Dört ilaç kullanıyordu. Statinler, tansiyon ilaçları, metformin ve bir antidepresan. Her biri ayrı ayrı testosteronu baskılıyor. Birlikte mi? Onu kimyasal olarak hadım ediyorlardı. Ama iyi tarafı şu ki ilaçlarını kesmedik. Gece protokolünü ekledik. altı hafta sonra testosteron seviyesi üç yüz seksen dokuza ulaştı. Doktoru sayılarında gözle görülür bir iyileşme olduğu için dört ilacın üçünü azaltmak zorunda kaldı. İşte beş bileşenli gece çekimi tam da bunu yapıyor. Ve size tam olarak nasıl yapılacağını göstereceğim. Ama önce testosteron hakkındaki en büyük efsaneyi çürüteyim, milyonlarca erkeği hormonal bir arafta hapseden bir durum. Kardiyoloğunuzun göz ardı ettiği statin testosteron bağlantısı. Statin kullanıyorsanız dikkat edin. Doktorunuzun ısrarla kullanmanızı istediği kolesterol düşürücü ilaçlar mı? Bunlar vücudunuzun testosteron üretmek için kullandığı ham maddelerin aynısından yapılır. Kolesterol üretimini engellediğinizde hormon fabrikanızı kelimenin tam anlamıyla kapatıyorsunuz. İlaçlarınızı almayı bırakmanızı söylemiyorum. Ama size şunu söyleyeyim, testosteronunuzu artırmanın ve aynı zamanda kalbinizi korumanın bir yolu var. Ve doğru yağların nasıl kullanılacağını anlamakla başlıyor. Yanlış olanları değil, atardamarlarınızı tıkamadan hormonlarınızı koruyabilirler. Bu bizi testosteronu kurtarma reçetemizin temeline getiriyor. İçerik numarası bir, hormon fabrikanız için birinci sınıf yakıt olan sızma zeytinyağı.
Hadi biyolojiden bahsedelim. Vücudunuz kolesterolden testosteron üretir. Ama herhangi bir kolesterol değil, belirli yağ asitlerine ihtiyacınız var. Hormon üretimi için birinci sınıf yakıt görevi görür. Sızma zeytinyağı, Leydig hücrelerinizin ihtiyaç duyduğu tekli doymamış yağları içerir. Testislerinizdeki testosteron fabrikaları acilen ihtiyaç duyuyor. Ama kimsenin size söylemediği bir şey var. Zeytinyağı her şeyi değiştiren iki bileşen içeriyor. Oleuropein ve hidroksitirosolol. Bunlar sadece antioksidan değil, aynı zamanda iltihap giderici. İnflamatuar belirteçleri takip ediyorlar, hormon üretimini engelleyen ve ortadan kaldıran maddelerdir. Erkeklerin günlük olarak zeytinyağı tükettiği Fas'ta yapılan bir araştırma, altmış yaş üstü erkeklerin testosteron seviyelerinin aynı yaştaki Amerikalılara göre yüzde on dokuz daha yüksek olduğu ortaya çıktı. Tesadüf mü? Sanmıyorum. Duygusal olarak iltihap azaldığında sihirli bir şey oluyor. Beyin sisi dağılır, daha net düşünürsünüz, kararlar daha kolay alınıyor, kendinizi yeniden daha iyi hissediyorsunuz. Robert bana sadece bir hafta sonra şunları söyledi. Sanki yıllarca çamurda araba kullandıktan sonra biri ön camımı temizlemiş gibi. Pratikte bir yemek kaşığı kaliteli sızma zeytinyağına ihtiyacınız var. Ucuz olanlardan değil, koyu renkli şişede, soğuk sıkım, ilk hasat şarabı arayın. Bu senin temelin, bundan sonra olacakların tuvali. Malzeme numarası iki, çiğ sarımsak, kan akışını artırıcı. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Sarımsak mı, gece mi? İnanın bana. Sarımsağı ezip tam beş dakika değil, on dakika, on beş değil, on. Beklettiğinizde olağanüstü bir şey oluyor. Allinaz enzimi alliini doğanın en güçlü vazodilatörü olan allisine dönüştürür. Mesele sadece tansiyon değil, mesele hormon fabrikalarınıza giden yolları açmak. Testosteron üretmek için testislerinizin kan akışına ihtiyacı vardır. Zayıf dolaşım, zayıf hormon üretimi anlamına gelir, bu kadar basit. Sarımsak, kan damarlarınızın gevşemesini ve genişlemesini sağlar. Besinlerin ve oksijenin testosteron üreten bölgelere ulaşması için süper otoyollar yaratır. Japon bir araştırma şunu keşfetti. Sarımsak takviyelerinin sadece yirmi sekiz günde testis testosteronunu yüzde yirmi sekiz oranında artırdığı ortaya çıktı.
Ama işin püf noktası şu, bu sadece diyet yağlarıyla birlikte alındığında işe yarıyor. Bu yüzden zeytinyağıyla karıştırıyoruz. Bir diş ezilmiş sarımsak. Diğer malzemeleri hazırlarken on dakika bekletin. Beklemek çok önemli. Bu adımı atlarsanız faydaların yüzde doksanını kaybedersiniz. Malzeme numarası üç, kortizol öldürücü taze limon suyu. Kortizol, testosteronun ölümcül düşmanıdır. Kortizol arttığında testosteron düşer. Bunlar bir tahterevalli gibidir ve stresli dünyamızda kortizol kazanıyor. Taze limon suyu belirli bir oranda C vitamini içerir, keskin nişancı olarak hareket eden, hormonlarınızı sabote etmeden önce fazla kortizolu ortadan kaldırın. Ama konu sadece C vitamini değil. Limon suyu nitrik oksidi koruyan narenciye flavonoidleri içerir. Damarlarınızı genç ve ereksiyonlarınızı güçlü tutan molekül. İşte büyüleyici bir şey. Yatmadan önce C vitamini tüketen erkeklerin uyandıklarında kortizol seviyelerinin yüzde yirmi üç daha düşük olduğu görüldü. Sabah kortizol seviyelerinin düşük olması, sabah testosteron seviyelerinin yüksek olması anlamına gelir. Bu kadar basit. Limon suyundan ilk bahsettiğimde Robert güldü. Doktor, ben bunun limonata yapmakla ilgili değil, testosteronla ilgili olduğunu sanıyordum. Üç hafta sonra sabah kortizol seviyelerini ölçtü. Kortizol seviyeleri yüzde otuz bir düşmüştü. Testosteronu mu dört yüz on ikiye yükselmişti. Bir tatlı kaşığı taze sıkılmış limon suyu, şişelenmemiş. Taze limondaki enzimler canlıdır, aktiftirler, sizin için çalışırlar. Malzeme numarası dört, iltihap söndürücü zencefil kökü. Eğer iltihap testosteronunuzu yakan ateşse zencefil söndürücüdür. Zencefil, gingerol ve shogaol adı verilen ve olağanüstü bir şey yapan bileşikler içerir. İnflamasyon basamağını kaynağında bloke eder. Bunlar kelimenin tam anlamıyla vücudunuzun testosteron üretimini zehirleyen iltihaplı molekülleri üretmesini engeller. Ancak zencefilin hiç kimsenin bahsetmediği başka bir özelliği daha var. Luteinize edici hormonu artırır, beyninizden testislerinize testosteron üretmesini söyleyen ana sinyal. Yeterli L H olmadığında testisleriniz uykuda kalır. Zencefil onları uyandırır. Testosteron sistemleri tamamen tükenmiş kısırlık sorunu yaşayan erkeklerle yapılan bir çalışmada üç ay boyunca zencefil kullanımının testosteronu yüzde on yedi virgül yedi oranında artırdığı gösterildi. Sistemleri çökmekte olan adamlardı bunlar. Bunun sizin için neler yapabileceğini bir düşünün. Yarım çay kaşığı rendelenmiş taze zencefil. Alternatif olarak çeyrek çay kaşığı organik zencefil tozu.
Tazesi en iyisidir ancak toz halinde de kullanılabilir. Karıştırın, sıcaklığı hissedin, metabolizmanızın hızlandığını hissedin. Malzeme numarası beş. Zerdeçal ve karabiber. İyileşme hızlandırıcı. İşte her şeyi bir arada tutan gizli silah. Zerdeçalın aktif bileşeni olan kurkumin, gezegenimizde en çok araştırılan iltihap gidericilerden biridir. Ancak vücudunuz bunu tek başına pek emmez. Karabiberden elde edilen piperin eklendiğinde emilim yüzde iki bin oranında artıyor. yüzde iki yüz değil, iki bin. Birlikte sadece iltihabı azaltmakla kalmıyor, aynı zamanda iltihabın neden olduğu hasarı da onarıyorlar. Testislerdeki Leydig hücrelerini yenilerler. Vücuttaki androjen reseptörlerinin duyarlılığını geri kazandırırlar. Hücresel yaşlanmanın hızını kelimenin tam anlamıyla yavaşlatıyorlar. Her gün zerdeçal tüketen Hintli erkekler testosteronla ilgili yüzde yirmi üç daha düşük bir düşüş gösteriyor. Batılı erkeklere kıyasla yaşlanmayla birlikte cinsel işlevlerini onlarca yıl daha uzun süre koruyabiliyorlar. Bu genetik değil, beslenmeyle ilgili. Bir tutam zerdeçal, bir tutam karabiber, karışım altın rengine döner. Bu hormonal iyileşmenin rengidir. Protokol, zamanlama her şeydir. İşte testosteronu artırmak ve maksimum etkiyi elde etmek için bu enjeksiyonu tam olarak nasıl kullanacağınız. Her akşam, akşam yemeğinden otuz dakika sonra karışımı hazırlayın. Bir yemek kaşığı sızma zeytinyağı, bir diş ezilmiş sarımsak, on dakika dinlendirildi. Bir çay kaşığı taze limon suyu, yarım çay kaşığı rendelenmiş zencefil, bir tutam zerdeçal ve karabiber. İyice karıştırın. Yağın rengi altın kahverengiye dönmeli ve yüzeyinde hafif bir köpük oluşmalıdır. İşte biyoaktif bileşiklerin birleşimi. Üç seçeneğiniz var. Doğrudan ilaçmış gibi alın. Küçük bir salatanın üzerine serpin. Tam buğday ekmeğine sos olarak kullanın. Önemli olan tutarlılıktır. Her gece ilk yirmi bir gün istisnasız. Neden yirmi bir gün? Çünkü Leydig hücrelerinin tamamen yenilenmesi bu kadar zaman alıyor. İlk üç hafta içerisinde bir gün atlarsanız baştan başlamanız gerekecek. Gece testosteron üretiminin bilimi. Çoğu erkeğin anlamadığı çok önemli bir şey var. Vücut testosteronu sürekli değil, atımlar halinde üretir. En büyük nabız, R E M uykusu sırasında sabah üç ile sekiz arasında gerçekleşir. Ama işin püf noktası şu. Bu ancak vücudunuzun doğru ham maddelere sahip olması durumunda gerçekleşir ve iltihabınız yeterince düşük.
Bu enjeksiyonu yatmadan iki üç saat önce yaptığınızda sabahın ilk saatlerinde testosteron seviyenizi artırmak için sisteminize tam olarak ihtiyaç duyduğu şeyleri yüklüyorsunuz. Yağlar kolesterolün omurgasını oluşturur. Antiinflamatuarlar yolu açar, dolaşımı arttırıcılar iletimi sağlar. Bu, fabrika açılmadan önce üretim hattını kurmak gibi bir şey. Kendi kan tahlilimde ölçtüm. Bu protokole başlamadan önce sabah altıda testosteronum dört yüz yirmi beşti. otuz gün sonra aynı saatte ölçüm yapıldığında beş yüz seksen yediye ulaşıldı. Sadece beslenmemi doğru zamanlayarak yüzde otuz sekizlik bir artış elde ettim. U C L A'dan Doktor Stephen Campbell, yatmadan iki ila dört saat önce sağlıklı yağlar tüketen erkeklerin sabah tüketenlere göre sabahları yüzde kırk üç daha fazla testosteron salgılandığını ortaya koydu. Hormonal kaderinizi belirleyen sadece ne yediğiniz değil, ne zaman yediğinizdir. Kimsenin bahsetmediği gizli kurtarma hızlandırıcıları. Şimdi sonuçlarınızı iki katına çıkarabilecek üç sırrı paylaşacağım. Bunlar erkeklerin binlerce dolar ödeyerek erişebildiği özel muayenehane protokollerimden geliyor. Sır numarası bir, buzlu su güçlendirici. Enjeksiyondan hemen sonra iki yüz elli mililitre buzlu su içiniz. Soğuk şoku kahverengi yağı aktivasyonunu uyarır ve bu da testosteron üretimini üç saate kadar artırır. Sıvı alımı besinlerin vücuda dağılmasına yardımcı olur. Sır numarası iki, dört yedi sekiz nefes tekniği. Enjeksiyonu yaptıktan sonra aşağıdaki nefes alma şeklini üç kez uygulayın. dört saniye nefes alın, yedi saniye nefesinizi tutun ve sekiz saniye nefes verin. Bu parasempatik sinir sistemini harekete geçirir, uyku sırasında kortizolü azaltıp testosteron üretimini artıran bir maddedir. Sır numarası üç, karanlık protokolü. Enjeksiyondan sonra tamamen karanlıkta uyuyun. Sadece karanlıkta değil, mutlak karanlıkta bile. Tüm ledleri kaplıyor, her türlü ışık parıltısını engelliyor. Karanlık, doğrudan testosteron sentezini uyaran melatonin üretimini en üst düzeye çıkarır. Robert karartma perdeleri kullanmaya başladı. Testosteronu yüzde on beş daha arttı. Her şeyi mahveden üç ölümcül hata. Dikkatlice dinleyin çünkü bu hatalar sonuçlarınızı mahvedebilir. Hata numarası bir, çok geç almak. Bu dozu asla yatmadan önceki iki saat içinde enjekte etmeyin. Sarımsak ve zencefil sindirimi uyararak derin uykuyu bozabilir. Kötü uyku, düşük testosterona sahip olmakla eşdeğerdir. En iyi sonuçlar için yatmadan iki ila üç saat önce alın. Hata numarası iki.
Düşük kaliteli malzemeler kullanmak. Geleneksel zeytinyağı genellikle çekirdek yağlarıyla harmanlanır. Normal sarımsak genellikle ışınlanır. Marketten alınan limon suyu ise pastörize edilir. Ölü içerikler ölü sonuçlar demektir. Kaliteye yatırım yapın. Hormonlarınız bunu hak ediyor. Hata numarası üç, bir gecede mucizeler beklemek. Testosteronunuz bir gecede düşmedi, bir gecede de toparlanmayacak. En az üç hafta bekleyin. Çoğu erkek ilk değişiklikleri yedi on gün içinde fark eder, önemli değişiklikler üçüncü haftada, dönüşüm ise sekizinci haftada gerçekleşir. Robert'ın keşfettiği ve sizin de keşfedeceğiniz. Robert'ın başına gelenleri anlatayım sana. Birinci hafta, daha derin uyuyorum, daha az uyanıyorum, kendimi daha sakin hissediyorum. İkinci hafta, yine sabah ereksiyonları yaşıyorum. Yıllardır böyle bir şey yaşamamıştım. Üçüncü hafta, eşim bana neyi farklı yaptığımı sordu. Daha dik yürüdüğümü söylüyor. Altıncı hafta, doktor bey, kendimi yirmi yaş genç hissediyorum. Bu çılgınlık. Altı haftada testosteron seviyesi iki yüz seksen yediden dört yüz doksan ikiye çıktı. Enjeksiyon yok, bant yok, reçete yok. Mutfağınızdan sadece beş malzeme. Ama asıl önemli olan da budur. Mesele sadece sayı değildi. Robert eski gücüne kavuştu. Özgüvenini, azmini, erkekliğini. Son buluşmamızda gözlerimin içine baktı ve şöyle dedi. Artık ortadan kaybolmayacağım. Buradayım. Geri döndüm. Tam zaman çizelgesi, hafta hafta neler beklenebilir? Bu protokolün etkisini gösterdiği anda vücudunuzda tam olarak neler olduğunu anlatayım. Bu kronoloji süreç boyunca seksen dokuz erkeğin izlenmesine dayanmaktadır. Birinci, üçüncü günler, uyum aşaması, sindirim sisteminiz yoğun besinlere uyum sağlar. Bazı erkeklerde hafif sarımsak kokusu veya ısınma hissi görülebilir. Bu normaldir. Vücudunuz ilacı tanıyor. Dördüncü, yedinci günler, iltihaplanma önemli ölçüde azalır. C-reaktif protein ve interlökin altı azalmaya başlar. Sabah tutukluğunun azaldığını, zihinsel berraklığın arttığını ve daha derin uykuya kavuştuğunuzu fark edeceksiniz. Vücudunuz testosteron üretiminin önündeki engelleri ortadan kaldırıyor. İkinci hafta artan dolaşım. Nitrik oksit seviyeleri yüzde kırk ila altmış oranında artar. Sabah ereksiyonları tekrarlar veya daha da güçlenir. Enerji gün boyunca dengeleniyor. Saat on beşteki düşüşler sona erdi. Vücudunuz artık besinleri ihtiyaç duyduğu yere götürüyor.
Üçüncü hafta hormonal değişim. Serbest testosteron yüzde on beş ila yirmi beş oranında artar. Ruh halim gözle görülür şekilde iyileşiyor. Motivasyonum geri geliyor. İyi anlamda agresif hissetmeye başlıyorsunuz. Rekabetçi, motive, canlı. Zihinsel karışıklık tamamen ortadan kalkar. Dördüncü, altıncı haftalar, dönüşüm. Toplam testosteron başlangıç seviyesine göre yüzde kırk yetmiş oranında artabilir. Egzersizi değiştirmeden kas tonusu artar. Karın yağları erimeye başlar. Partneriniz sizin farklı olduğunuzu fark eder. Daha fazla mevcut, daha erkeksi, daha ilgili. Sekizinci hafta ve sonrası yeni normal. Vücudunuz yeni bir hormonal referans seviyesi oluşturur. Bir dürtü gibi görünen şey zamanla normal haliniz haline gelir. Erkekler kendilerini on yirmi yıl geriye gitmiş gibi hissettiklerini söylüyor. Sorun giderme. İşler planlandığı gibi gitmediğinde. Bazen erkekler bekledikleri sonuçları alamazlar. İşte nedeni ve nasıl düzeltebileceğiniz. İki hafta sonra herhangi bir değişiklik göremiyorum. Muhtemelen şiddetli bir iltihabınız var. Günde iki bin miligram omega üç ekleyin ve iki hafta boyunca şekeri tamamen kesin. Testosteronun artabilmesi için öncelikle iltihabın azalması gerekir. Sarımsak midemi bulandırıyor. Yarım dişle başlayıp giderek çoğaltın ya da eski sarımsak özünü deneyin. beş yüz miligram yağ ile karıştırıldığında sindirimi etkilemeden benzer bir etki gösterir. Tadına dayanamıyorum. altmış mililitre nar suyuyla karıştırın. Antioksidanlar etkiyi artırır ve tadı maskeler. Limon dışındaki turunçgil sularını kullanmayın çünkü emilimi engeller. Daha kötü uyuyorum. Çok geç kalıyorsun. Akşam yemeğinden hemen sonra, yatmadan en az üç saat önce alınız. Zencefil ve sarımsağın sindirimi zaman alır. Testosteronum sadece yüzde on arttı. D vitamini seviyenizi kontrol edin. kırk nanogram bölü mililitre altındaysanız vücudunuz testosteronu verimli bir şekilde üretemez. Sabah kahvaltınızla birlikte günde beş bin I U D üç takviyesi alın. Her şeyi değiştiren meydan okuma, işte sana meydan okumam. Bu protokolü otuz gün boyunca uygulamaya kararlı ol. yirmi dokuz değil, otuz bir değil, tam otuz. Üç şeyi takip edin. Sabah enerjisi birden ona kadar puan, zihinsel berraklık birden ona kadar puan, akşam güveni birden ona kadar puan. otuz gün sonra aşağıya yorum olarak öncesi ve sonrası puanlarınızı yazın. En fazla gelişme gösteren kişi benimle ücretsiz olarak şahsen görüşme fırsatı yakalayacak. Ama asıl mesele bir yarışmayı kazanmak değil. Mesele hayatını geri almak.